<laughs> Babam beni hiç sevmiyor. Bebek polisi daha çok seviyor.
Bebek asker hiç öyle şey olur mu ya?
<laughs>
Baban ikinizi de aynı derecede seviyor.
Az sonra.
Evet çocuklar, bugün bebek askerle bebek polisin ilk okul günü. O yüzden ikinize de harçlık vereceğim.
Ay ne güzel. Benim oğullarım büyümüş de okula gidiyorlarmış da babalarından harçlık alıyorlarmış.
Ya baba tamam güzel de biz okulda ne yapacağız ya? Ben çok korkuyorum okula gitmekten. Evet baba, ben de çok korkuyorum okula gitmekten.
Ya korkmayın oğullarım, korkmayın, merak etmeyin. Kerem komiser babanız yanınızda. Size kimse hiçbir şey yapamaz.
Ya baba ben okula gidersem ama okulda kocaman kocaman çocuklar var ya beni döverlerse? Evet baba ya, okulda kocaman kocaman çocuklar var ya bizi döverseler ne yapacağız?
Evet çocuklar, merak etmeyin. Hadi yemek hazır, yemeğe gelin. Ondan sonra okula gidersiniz.
Ya anne, ben okulda yemek yerim ya. Babam zaten harçlık verecek şimdi. Aynen çocuklar, zilin çalmasına 5 dakika kaldı. Bence siz gidin teneffüste yersiniz. Aynen babacığım, sen bize harçlıklarımızı ver, biz okulda yiyelim. Bana kaç para harçlık vereceksin? Evet bebek polis, sana 1000 lira harçlık vereceğim. Bebek askere de 1 TL harçlık vereceğim.
Ne, nasıl ya? Ona niye 1000 lira da bana 1 TL? Baba ya niye böyle yapıyorsun? Oley be, ben şimdi çok çikolatalar alırım, dondurmalar alırım, sürekli abur cubur alırım o parayla.
Aferin bebek polis oğlum, sen ye tamam mı? Aferin sana.
Ya baba bana niye 1 lira harçlık veriyorsun ya? Niye ona 1000 lira da bana 1 lira? Cevap versene.
Ha bebek asker oğlum, biz seni sevmiyoruz o yüzden.
Ya baba beni niye sevmiyorsunuz? <laughs>
Sevmiyoruz işte ya, anlamıyor musun bebek asker? Hadi hadi gidin okulunuza hadi.
Tamam bebek asker, hadi gel gidelim okulumuza.
Baba ya, baba ya, beni çok üzdün baba. Şimdi okula gidip ağlayacağım, bütün herkese anlatacağım. <laughs> Hadi çocuklar hadi, derse geç kalacaksınız. Hadi okula gidin, hadi görüşürüz, ben de işe gidiyorum.
Arkadaşlar merhaba, ben okula yeni kaydoldum da birinci sınıfa gidiyorum. Aynen arkadaşlar, ben de okula yeni kaydoldum. Ben de birinci sınıfa gidiyorum. Ve bebek askerle kardeşim. Vay, bebek askerle bebek polis ha. Ne kadar da ortak yönünüz var. <laughs>
Merhaba, benim adım Arda. Bana kısaca Örümcek Arda derler.
Ha, ne örümceği ya, ne örümceği. Sadece örümcek adam kostümü giyiyorsun ya.
Ya zengin, fakir kavga etmeyin ya. Okulumuza yeni arkadaşlar gelmiş. Merhaba arkadaşlar, benim adım Sarı Kafa.
Aa merhaba ya Sarı Kafa. Senin saçın sapsarı ya. <laughs> Aynen ya, sapsarı senin saçın. Evet arkadaşlar, Benim saçım sapsarı çünkü ben sınıfın en yakışıklısıyım.
Ya sarı kafa, sen mi en yakışıklısın ya? Ben senden daha yakışıklıyım. Ya Rüzgar, sen mi yakışıklısın ya? Ulan ben daha yakışıklıyım senden, görmüyor musun?
Ya arkadaşlar lütfen kavga etmeyin ya. İkiniz de yakışıklısınız ama sarı kafa daha yakışıklı. <laughs> Ya durun, kavga etmeyin arkadaşlar ya, bir fikrim var. Gelen kızlara soralım bakalım hanginiz daha yakışıklıymış görelim. Aa, kızlar geliyor ya, hemen onlarla konuşmam lazım. Merhaba kızlar, nasılsınız?
Ay merhaba, teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Siz okulumuza yeni geldiniz bakıyorum da. Ayça, bunlar okula yeni gelmiş baksana, bunlar bizi daha tanımıyorlar.
Evet ya, biz okula yeni geldik. Siz de kimsiniz acaba? Nereden tanıyalım ki sizi?
Tabii ki de tanıyacaksınız. Ben okulun en popüler kızıyım. Benim şarkım var. Aynen, ikimiz de şarkı söylüyoruz. Az solistlik yapıyoruz.
Aa kızlar ne güzel ya. Bize de bir şarkı söyler misiniz?
Ayça, söyleyelim mi çocuklara bir şarkı? Hem de okula yeni gelmişler. Tamam o zaman, sen istiyorsan söyleyelim bir şarkı. O zaman ikimizin de en sevdiği şarkıyı söyleyelim. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Aa kızlar çok güzel şarkı söylediniz ya. Bir şey diyeceğim. Ya ben size aşık oldum galiba.
Bebek asker, ben burada varken sana ne oluyor ya? Okulun en yakışıklı karizmatiği benim. Ben aşık olabilirim. Bebek asker, ben burada varken hayırdır ha? Bu okulun en yakışıklısı benim.
Ya sarı kafa, okulun en yakışıklısı sen falan değilsin. Benim okulun en yakışıklısı ya. Konuyu karıştırma. Ya kızlar ikiniz de çok güzelsiniz ve sesiniz de çok güzel. İsterseniz çıkışta beraber bir şeyler yapalım. Otururuz, gezeriz, oyun oynarız.
Ay bebek asker, canını sıkmam istemem ama biz 3. sınıfa gidiyoruz. Siz daha 1'e geçtiniz. Siz daha küçüksünüz, bebeksiniz. Ay kıyamam ya, bebek askere bak, hemen de aşık olmuş. Çok komik ya.
Kızlar ben daha birinci sınıfa gidiyor olabilirim ama ben güçlüyüm ve kaslıyım. 5. sınıftaki çocukları bile döverim.
Hadi oradan be, nereden döveceksin ya? Yalan bari söyleme.
Vay be kızlar, benim sevgimle alay ettiniz ha, hor kullandınız ha. Küserim sizle, bir daha barışmam. <laughs> Ya bebek asker niye ağlıyorsun ya? Onlar büyük, baksana 3. sınıfa gidiyorlar. Biz daha okula yeni geldik. Vay be, demek öyle kızlar ha. Bu bebek asker seni sevmişti be.
Ya veletler, anlamıyor musunuz ya? Biz sizden yaşça da büyüğüz ve okulun en popüler kızlarıyız.
Git buradan ya, bebek asker midir nedir? Aynen ya bebek asker. Seni var ya hocaya şikayet ederim eğer bir daha böyle bir şey söylersen.
Vay be kızlar, benim aşkım bir günlük değil bir ömürlüktü be. Ben sizi kalpten sevmiştim be. Neyse o zaman görüşürüz. <laughs>
Ay çocuğa bak ya, hemen bir günde aşık olmuş. Neyse biz gidiyoruz hadi derse. Hadi görüşürüz çocuklar. Evet, daha okula yeni gelmişler, hemen de aşık oluyorlar. Baksana ya tiplere.
Ya bebek asker boş ver bunları ya. Daha okula yeni geldik. Daha okulda bir sürü kız vardır. Vay be kızlar. O zaman bu şarkı da benden size gelsin. Ben seni bir anlık değil bir ömürlük severdim. Nanay nanay nanay. Ya bebek asker saçmalama sana ya. Böyle şarkı mı olur? İğrençti ya. Bir kızlara bak bir de kendine bak. Çok iğrenç şarkı söylüyorsun.
Ya bebek asker lütfen bir daha şarkı söyleme ya, çok komiksin.
Ya bebek asker boş ver bu kızları ya. Unut gitsin. Gel hadi seni Baldi ile tanıştıralım. Bizim sınıf öğretmenimiz. Aa bak Baldi dediğinde Baldi geldi ya. Görüyor musun? Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim nasılsınız?
Arda evladım, ben iyiyim de sen nasılsın ya? Bunlar da kim?
Baldi öğretmenim bunlar bebek askerle bebek polis okulumuza yeni kaydolmuşlar. Birinci sınıfa gideceklermiş.
Vay, demek okulumuza yeni kaydoldular ha. O zaman size bir sorum var çocuklar. 2 kere 2 kaç yapar?
Aa merhaba Baldi öğretmenim. Benim adım Bebek Asker. 2 kere 2'nin cevabını biliyorum ama şu an unuttum.
Ya evladım, şu an unuttum ne demek ya? Biliyorsan söylesene.
Aa Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim ben söyleyebilir miyim? 2 kere 2 4 yapar.
Heh, aferin ya bebek polis, aferin sana. Bebek asker, birazcık derslerine çalış ama okula gelmişsin ama derslerine de çalışman lazım.
Ya öğretmenim daha derse bile girmedim ya. Nereden bileyim 2 kere 2 kaç yapar? <laughs> Ya Baldi öğretmeni boş ver ya. Hep 2 kere 2'yi bana sorar ve ben de bilemiyordum. Hep 5 diyordum.
Aynen ya, Arda'ya her sorduğumda 5 diyor. Hala öğrenemedi 4 olduğunu.
Ya öğretmenim siz de hep bize çarpım tablosu soruyorsunuz ya.
Rüzgar, dersimiz çarpım tablosu. Ben ne sorayım ya? Hadi çocuklar derse geçin. Hadi derste konuşuruz. Derste ders işleyeceğiz. <laughs>
Tamam öğretmenim, tamam öğretmenim, hemen derse geçiyoruz.